Ne oluyor? Yağ mı dağıtıyorlar burada?
Ne ya? Baksana şurada bomba var.
Bombadan korkulur mu ya?
Çekilin çekilin, yaklaşmayın, arka tarafa gidin. Dur, gitme, bomba uzmanı geliyor, ölürsün.
Nasıl olsa ölmeyecek miyiz? Ha şimdi, ha 6 ay sonra.
Durun canım, durun, durun.
Mülayim! Mülayim! 2 aylık kira borcunu ödemedin, dokunma bombaya!
Evet arkadaşlar, şu anda 12 tane bombacı, hepsi birbirinden bombacı mülayim. Köyde katliam yapmak için hazır. Net bir kuralımız var. 3. tura kadar kimse patlatmıyor ve kimse asılmıyor. Direkt seri bir şekilde geçiyoruz. Sona kalan kim olacak? Hadi bakalım. Başlattım.
3 tur muydu?
Oynat bakalım.
Valla ben 2 tur yaşayacağım. Gerisi umurumda değil.
Bana bombacı geldi.
Bana bombacı geldi.
2 kere bombacı atıyoruz.
Pas.
Üçünü de patlatıyoruz.
Pas.
Tamam.
Pas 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 seri.
Ben pas verdim.
Pas mı?
Ya bu başkan seçme turuydu, niye öyle yaptınız?
Boş ver seri pas
Seri pas.
Ne olacak harbiden?
abi. Seri pas pas hadi.
Kime gelirse ama patates oldu zaten.
Ben Çisem'e verdim.
Yine.
Ben Çisem'e verdim.
Ben de Çisem'e verdim oyumu.
Hadi bakalım.
Fark etmez, Tamam bak şimdi 3 gece değil mi?
Ben öldüm o zaman.
Evet.
Evet, 3 gece.
Tamam 3 gece hızlı hızlı yapıştırın. Tamam.
Atlayalım seri seri.
Şöyle olmasa-
Arkadaşlar çekilin, bombam size değmesin.
Şömineyi yakmayın.
Düzeni kurdum.
Gece konuşma serbest olabilir. Ama kime gittiğinizi söylemeyin.
Evet, zaten- Abi onu
Hani lütfen.
Evet.
söylemeyin canım.
Ben sana geldim
Tabii, tabii.
Arkadaşlar şömineleri
İbo.
<laughs> Al işte.
Berkay bana geldi bu.
Hani
Yani üst taraf ne kadar güzel görünüyor.
Masum abi değil mi?
Bombaya göre bomba.
Yani-
Abi yolda karşılaşmayalım bombacılarla.
Benim çatımda bir takım işlemler döndü ama tamirat mı artık başka bir şey mi bilemedim.
Aynen.
Onardık onardık orayı.
Gündüze geçince direkt seriden pas veririz.
Aynen.
Atla evet, direkt atla.
Evet.
Aynen.
Evet kimse ölmedi.
Evet. Allah Allah.
Seri pas pas.
Herkes seri pas.
Ben olarak evet.
Pas.
İnfosu olan var mı?
Pas, pas,
Var İbrahim bomba koydu bir yere.
var, pas.
Ama göremedim.
Bilmiyorum, gece bana da gelen oldu. Bir takım çalışmalar yapıldı evimin tepesinde ama.
Pas.
Çatıda değil.
Moderatör çok haksız konuşuyor. Pas.
4 kişi bana bomba attı.
Doğru.
<laughs> 4 kişi.
Doğru söylüyor bu arada.
Senin için tutmaca gideceğim. Evet son istek parça. Bir kişi daha seçecek chat.
At adam dedi ki tutmaca koy.
Arkadaşlar çekilin, bomba var diyebilir.
Gideceğiz tutmaca.
Bak patlarsınız. Düzeni ayarlayamadım.
Allah ben kendimi köyün meydanında patlatacağım. Herkes ölsün.
Arkadaşlar yanlışlıkla patlatmaya basmayın bak.
Ben canlı bomba olarak çalışacağım köyde.
gece.
Hadi bakalım.
Şimdi önümüzdeki gece mi patlatacağız?
Hayır.
Evet. Hayır, önümüzdeki gece de bomba koyacağız.
gece de koyacağız.
Sonraki gece patlatacağız.
Herkes 3 bomba koymuş olacak yani.
Acayip merak ettim ya.
Ben de dördüncü gece.
<laughs> Efsane olacak bu arada.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ben şeyi merak ediyorum.
gece.
Düzeni acaba kim daha önce basabilecek?
İşte aynen tamamen şans bence.
Kim o bana koyan? Biri bana bomba koydu bu akşam.
Ne yaptın? Çatıda ağırlık mı hissettin ya?
Aynen.
Yani.
Sensör koymuş.
Abi,
Ceren bu sen bittin. Kesin sen koydun.
Arkadaşlar peki bu bombadan kurtulmak için kırmızı mı kesiyoruz maviyi mi?
Ya sen bana geldin zaten belli.
Kim kazanacak ya?
Bu arada ben
Kes,
Yeşil değil miydi o ya?
Gökhan'la Çisem'den SS istiyorum.
Yeşil mi?
Ben gerçekten sana koymadım bu arada bak.
Neden?
Al.
Bu arada ben de sana koymadım Tevfik.
Abi böyle herkes söylemeyin abi ya.
istiyorum o zaman.
Niye Emmo'na koymadığımızı söylüyoruz. Mavra da olabilir.
Ben de bu gece Emmoğlu'na koymaya gideyim o zaman.
Geç.
Ben de SS atacağım.
Sen bana koydun bir kere.
Kime?
Bana.
Ya kardeşim ben bir şey söylemem.
Kardeşim söylemene gerek yok.
Oyun sonu söylerim.
Herkes biliyor.
Gece gece.
Oyun sonu söylerim kime koyduğumu.
Bence bomba
Bak bu gece patlatmıyoruz arkadaşlar. Bu gece de bomba, sonraki gece patlatıyoruz.
Evet, evet, bu gece Gece de
Evet, kime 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 chat seri bir şekilde.
Havai fişek gösterisi var.
Seri bir şekilde.
Abi ondan Kimse kalmıyormuş.
Tamam ya.
Holo, Haluk,
Çok iyi olur bu arada.
Oyunun arıyoruz resmen.
Berkay, Reyna, Reyna, Reyna.
Tevfik kalıyor şeyde. Köyde yaşıyor.
Bol bol Reyna geldi.
Kalır bu arada bu ballı ya.
Şaşırmam.
Ay şey ki işte kim yani şans ya bakalım kim patlatacak.
Holo dendi. Şu an Reyna kazandı bir tık. Yani Reyna bir tık önde.
Şimdi şans yarışına giremeyiz biz Tevfik'le. Onu söyleyeyim.
Bu turda patlatmayın aman ha.
Ama
Ben bastım. Basmıyor mu üçüncü gece?
Abi birinin evine bomba attım.
Hayır,
<laughs>
Gene evime gelen birileri oldu.
Birinden bomba atma sesi geldi. Kim o?
SS aldım ben.
Ben.
Benden geldi bu arada.
<laughs>
Bana birisi attı.
Bu arada ben de SS aldım kimlere koyduğumu sonra Kudurtmayın.
O sıra konuşuyordum ya bombayı atışıma denk geldi.
Ben de alacağım ya. Dur bakayım.
Bu arada herkes alsın ki İbrahim mesela şeye koyar. Videoya koyar.
Evet geldik büyük geceye.
Evet mantıklı.
Evet.
SS alın abi.
Son sözü ben aldım, ben aldım.
SS alın veya kimlere bomba koyduğunuzu şey yapın.
alamıyorum ya.
Ben geceyken aldım.
Aa aldım. Aa sistemi aldı direkt.
Ben de aldım.
Son sözü olan var mı?
Pas.
Patlatıyoruz bu gece de.
Kelime-i şehadet getirin akşam 12'de havai fişek gösterisi var.
Bana koyan var mı arkadaşlar bomba?
Yani bilmiyorum çıksam.
Ya şu an söyleyebiliriz herhalde.
Pas.
Maç hiç güvenmiyorum.
Hayır bence söylemeyin. Patlatalım.
Bomba zamanı.
Bence de sürpriz olsun.
Benim oyun
Patlat.
Allah.
hata verdi. Benim oyun hata
Direkt bastım.
Hayda. Spades gitti.
Ya da ben patlattım.
Direkt patlattım arkadaşlar.
Ben de patlattım vallahi.
Ben de
Kim patlar?
Ben de patlattım.
Kim patlar bilmiyoruz ama.
Oyun kapandı bende şu an.
Dur patlarken sessizlik.
Demek ki-
Patlarken sessizlik abi.
Tamam.
Benim Twitch'i açmam lazım.
La ilahe illallah.
10, 9, 8.
9.
8, 7.
Ramazan topunun patlamasına.
Başına girer gibi yemin ediyorum.
Aynen.
İnşallah patlatabilirim.
Ve sessizlik.
Amin.
Aha.
Ne?
Ben patlattım.
Ha herkes patlıyor.
Aha. Aha.
Abi köyde yaşayan kalmadı.
İki kişi yaşıyor.
9 kişi patladı.
Oy.
İki kişi yaşıyor. Berkay'la.
Oğlum ben iki kere
İbrahim.
Berkay.
Yes!
Ya.
Helal be. Helal be.
İbrahim'i koymadınız mı? Koyan var mı İbrahim'e?
Bu nedir ya?
Helal be.
Ben, arkadaşlar Survivor'dım, kınıyorum sizi.
İbrahim'in çatısına koyan var mı?
Yok.
Ya ilk elden patladım ben, patlattıklarımı patlatamadım.
Yazıklar olsun, kimse koymadı mı İbrahim'e?
Kardeşim ne patlattın
Ya ben koydum. Yok ben Berkay'a koydum da.
Sen daha önce patladın demek ki.
Evet.
Ben iki kere patladım ya ama önce patlattım.
Evet ben de iki kere.
Ben Gökhan abiye tutmaca bir de Tevfik'e koymuşum.
Ben Çisem'e, Berkay'a, Reyna'ya koymuştum, patlatamadım.
Ben de Hadi. Al işte. Ben de Gökhan'a Spades'e tutmaça koymuştum.
Koyun koyun. Var mı tutmaca koyan başka?
Bana kim koydu?
Ben de Spades'e, Reyna'ya bir de Cerem Nur'a bomba koymuşum.
Bende kaç bomba var ya? 4-5 tane var. İbrahim'de de gördüm.
Aynen ben de sana koydum Spades bu arada.
Bu arada İbrahim'in
iyi.
Bana kinlenmiş ya.
Evet.
Bana sadece o zaman Gökhan mı koydu? Başka bana koyan var mıydı bomba?
Yo ben de koydum sana.
İbrahim abone sohbeti atıyorum bu arada ekran görüntüsü.
Ceren.
Tamam tamam.
Ben Reyna, Michael Nicholson ve Spades'e koydum.
Özelden de atabilirsiniz bana bu arada.
Bana bir dakika bana
Valla ben şey yaptım.
Kardeşim.
gece mi koymuş?
Ya.
Ben şey söyleyeceğim. Başka biri
Ben koydum.
Ben Tevfik Ceremnur Halya koymuşum.
Kınıyorum seni.
Var var. Bekleyen var gireceksin.
İbo görüşürüz İbo.
Bekleyen varsa ben ya.
Kardeşim oy verme oy verme oy
Maç demek ki sen.
Görüşürüz İbo.
verme. Aynen gece kapışalım.
Kardeşim ne demek verme? Yo gel.
Gece kapışalım ya. Kimin?
Kardeşim hayır ya gel.
Kim patlatabilirse mi diyorsun?
Şansıma güveniyorum ben ya.
Final yarışı aynen.
Bir oyla asamıyoruz ki.
Abi, Bir dakika bekle. Bekle o zaman.
Kardeşim gel.
Chat'e soruyorum. Madem izleyicilerimize soruyorum. Buradan YouTube'daki kardeşlerim de ne olacağını tahmin etmeye çalışsınlar. Evet. Birbirimize oy verip şansına astıralım mı? Yoksa ilk kim patlayacak deneyi mi?
İbo asamıyorsunuz ki.
Bir oydan asılmıyor. Tamam.
Deneyelim o zaman.
Ya İbrahim.
Tamam, deneyelim.
Yani aslında.
Mola atıyorum.
Ben verdim sana.
Olduk.
Tamam.
Tamam.
Ben de attım Gökhan.
Hadi bakalım İbo.
Verdim emmola.
Tamam arkadaşlar öğrenmiş oldunuz.
Hadi kimin bombası patlatalım. Ya zaten birebir de asılmayacağı belli yani.
Ben de fotoğrafını
1-1 eşittir yani.
Eşit olsa da asılıyor bazen de.
Ben
O eşit değil.
Abi.
%50'yi geçmiyor. %50'yi geçmesi lazım.
Aynen.
Tamam işte %50'yi
Başkanlık olsaydı birinde.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Ay, başkan 2 oy mu?
Niye başkanlıkta oluyor mu ki öyle?
Kardeşim
Yok, yok, burada moderatörlük sadece oyunu yönetiyor.
Tabii.
O kadar forsumuz olsun moderatörüz ya.
Yok yok bu arada moderatör gerçekten birebir de alıyor. Biz denedik onu.
Alırım kardeşim.
O zaman
Alamıyor.
Şu an İbrahim o zaman sen kayıp ettin yani.
ya.
Ya eklemiştim
Berkay alacak o zaman.
Aa ben gördüm abi Berkay şeye gidiyor şu an. İbrahim'e gitti. Bombayı attı.
İbo da
Geri dönüyor.
Hadi bakalım.
O da Berkay'a gitti.
Kardeşim niye geldin bana ya?
Kovboy filmi gibi ya.
Dost kazanacaktık.
Bu nasıl bir <laughs> Kim kimi patlatır?
Evet hemen atlaya basalım.
Ben İbo'ya vereceğim.
Hemen atlaya vereceğim.
Aha, atlayamaz atla İbo.
İbo. İbo altta bir tane kovboy müziği koyman lazım.
Evet.
İbo yok mu burada kendini astırman tek oyla?
<laughs> Evet. O aklıma geldi.
Hadi az kardeşim.
Abi sen yine de Berkay'a ver.
Kardeşim sen bana ver de garanti olsun.
Vereyim.
Asılmayacak.
Pas.
Evet.
Evet buraya bir müzik.
Ben güvenmem.
Bence Berkay patlayacak.
Evet.
Moderatör
Bence Berkay alacak.
Bence de Berkay alacak.
O moderatörün etkisi varsa bilmiyoruz.
Evet. Acaba bu turu kim patlatacak? İki tane boss kaldı sona. İki şanslı isim. <laughs> Ama en çok kim şanslı?
En şanslı kim?
En şanslısı kim buranın abi?
Yayıncı buff'ı var İbo'nun.
Hadi bakalım.
3, 2.
Ben dedim.
Yes be!
Ben dedim yayıncı buff'ı var.
Yes be!
Berkay.
İşte gerçek bombacı. İşte gerçek bombacı.
Bombacı mülayim.
Vallahi bombacı mülayim.
Helal be.
<laughs>
Kazandı. 12 bombacı
Benim attığım üçlü patladı bu arada direkt.
Temiz.
Tek bombacı.
Benim attığım üçlü patlamadı hiç. Çünkü ilk patlayan bendim.
Güzel.
Kiralar feda olsun sana mülayim, yaşa sen!